Evet, merhaba arkadaşlar. Görüyorsunuz ki Kerim de size merhaba arkadaşlar diyor. Kamerayı elime aldığım gibi artık Kerim diyor ki arkadaşlar. Yavaş yavaş öğreniyorsun bu işleri Kerim. Evet arkadaşlar, sabah bir uyandık ki Kerim ateşli. Evet anneciğim. Kerim ateşliydi. Ateş ölçekle hemen ateşini ölçtüm. otuz yedi nokta iki çıktı. Ee, ılık bir duş aldırdım. Şimdi Kerim'in kıyafetlerini giydireceğim arkadaşlar. Bir ağrı kesici, bir de hafif bir burun akıntısı var sanki. Bir ağrı kesici, bir de soğuk algınlığı vereceğim Kerim'e. Bugün Kerim'i ateş ölçekle... Aa, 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 yapma! Ateş ölçekle kontrol edeceğiz. Ateşimiz otuz sekiz ya da otuz sekizin üstü çıkarsa hemen hastaneye koşuyoruz. Tamam mı Kerim'cim? Evet, şimdi izin ver. Havlunu öyle çekiştirme. İzin ver. Evet. İzin ver. Anne hemen seni giydirsin. İlaçlarımızı içelim. Sonra güzel bir kahvaltı yapalım. Evet, neşemizi kaybetmemişiz arkadaşlar. Sadece hafif bir yorgunluk, halsizlik var Kerim'de. İnşallah geçen haftalar gibi olmaz. Hemen düzeliriz. Evet. Merhaba arkadaşlar der misin? Der misin? Yaşını söylemek ister misin? Kaç yaşındasın anneciğim sen? Kaç yaşındasın bebeğim? Evet, bir yaşındasın. Aferin sana. Hayır, açma bornozunu, açma. Evet arkadaşlar, ben hemen Kerim'i giydirip size geri dönüyorum. Kerim <laughs> bornozunu açtığı için şöyle kamerayı yukarı doğru çekiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bakalım kıyafetlerimizi hemen giyelim. Evet arkadaşlar, Kerim'i hemen giydirdik. İlaçlarını da eline aldı. Karıştır önce bir ilacını. Karıştır önce. Önce bir karıştır bakalım hadi. Evet arkadaşlar, duyuyor musunuz? Nasıl söylüyor arkadaşlar? Kamerayı elime alıp alır almaz hemen Kerim arkadaşlar demeye başlıyor. Aferin sana bebeğim. Hadi, hadi bakalım ilaçlarını iç. İç. İçebilecek misin? <laughs> İçtin. Oyun peşinde hala. Tamam gel. Hadi gel ben sana vereyim gel. Gel karıştıralım mı hemen ilacını? Şöyle bir karıştıralım. Tamam, şöyle bir karıştıralım ilaçlarını. Al al. Al. Karıştıralım. Evet. Önce karıştıralım. Önce karıştıralım bebeğim hadi. Karıştıralım anneciğim. Hayır, açmak yok şimdi. Hadi gel. Gel anne karıştırsın. Anne karıştırsın.
Anne.
Efendim, tamam.
Anne.
Ver kaşığı da hemen ilacını doldurup verelim, tamam mı bebeğim? Arkadaşlar hem çekimi yapıyorum hem ilacı dolduruyorum. <laughs> Böyle biraz artık beni idare edin. Tek başıma çekiyorum şu an Kerim'i. Al bakalım. Al anneciğim.
Anne.
Tamam, aferin sana. Aferin, benim bebeğim çok güzel ilaçlarını içiyor. Evet, aferin sana. Şimdi soğuk algınlığımızı içelim.
Baba.
Evet, kapak ver, onu kapatalım. Ver anneye.
Anne.
Ver kapatalım onu, ver. Ver. Ver ilacımızı kapatalım. Kerim, ver kapatalım bebeğim. Hadi ver. Ağzına sokma, ver. Evet arkadaşlar, soğuk algınlığımızı dur dur. Ay döktün ama, döktün aşkım. Döktün bebeğim.
Anne.
Evet, aa halıya da döküldü. Gördün mü? Senin yüzünden oldu. Bak bana, bunu hemen iç. Bak bana. Aferin sana. Döktük, gördün mü anneciğim? Anneyi de korkuttun. Bir an hepsi dökülecek diye korktum Kerim'i.
Dada.
Evet döktün anneciğim. Halıya da döktün. Ne yapalım şimdi?
Dada.
Bak gördün mü, döktün. Aa döküldü.
Ay.
Aha, ay elleme, hayır hayır, elleme elleme elleme. Elleme, kapağını kapatayım, tamam mı? Ne oldu? Aa böyle kırarsın ama ilaçları. Kırarsın anneciğim. Arkadaşlar kaşığı ve ilacın kapaklarını kapattığım için, kaşığı da ona vermediğim için böyle huysuzluk yapıyor. Tabii yani ateşinden de biraz huysuzluğu. Ama çok şükür o kadar kötü değil. Sadece biraz ateş yüksekliği var. Değil mi anneciğim? Yapma, yapma, yapma. Yapma bebeğim. Hadi.
Dada.
Hadi bakalım, bugün ateşimizi takip edeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Ne yapıyorsun burada? Yakaladım seni.
Dada.
Yakaladım seni.
Anne.
Efendim bebeğim. Ateşin düştü mü? Evet arkadaşlar, Kerim'in ateşi düştü biraz. Yani biraz derken düştü. Şu an ateşi yok.
Abi.
Evet hadi gel bakalım. Hadi tulumumuzu giyelim. Ateşin düşmüş bebeğim. Onu getiremeyiz şu an içeri. Tamam mı? Yerimiz yok.
Di di di.
Evet dit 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 oyun mu oynayacaksın? Gel onu şimdi içeri götüremeyiz anneciğim, tamam mı? Hadi gel.
Çok seviyor.
Gel, evet çok seviyorum. Hayır hayır getirme, hayır Kerim. Hayır getirme getirme.
Sana yardımcı olayım mı?
<laughs> Kerim hayır hayır getirmesin.
Zaten Kerim
Getirme bebeğim. Getirme anneciğim, getirme. Hayır. Getirmek yok, tamam mı? Hadi gel, getirmeyeceğiz.
Anne.
Hayır hayır getirmek yok.
on yediye söylüyor.
Gel hadi gel, üşüteceksin. Gel, ateşin gitti. Tulumumuzu giyelim artık, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Evet bebeğim. Hadi onu yerine koy bakalım. Geri yerine koy. Kerimciğim yerine koyar mısın anneciğim geri? Geri. Hadi. Hadi bebeğim. Evet on, onları yerine koyalım. Hadi oğlum. Onları yerine koyalım. Gel tulumumuzu giyelim. Aa.
Anne ben ona öksürüyordum ya, o da oraya biniyordu.
<laughs> Evet, oyuna çevirdi yine. Ne oldu? Aa, sen ne yapıyorsun burada? Tamam anneciğim, hadi gel. Hadi gel, bu oda çok soğuk, çok soğuk.
Ha.
Gel öbür tarafa gidelim, gel.
Anne duydun mu ceviz adam şipşak yok dedi.
Evet, söyle bakalım ceviz adam. Söyle. Sen kaç yaşındasın? Kaç? Bir. Parmak göster. Parmak göster. Kaç yaşındasın?
Kerim sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
Oo, evet, cız.
Cız.
Hadi gel anneciğim, hadi gel. Evet, tamam, hadi. Arkadaşlar Kerim bizi peşinden oda oda dolaştırıyor. Yaramazlıklara başladık yine Kerim. Gel bakalım, gel. Gel anneciğim, gel tulumunu giyelim. Bak tulumunu getirdim. Gel giyelim, üşüteceksin artık bebeği. Oda oda dolaşıyor arkadaşlar. Yani banyoya kadar girdi. <laughs> Banyoda şampuanlarla oyun oynuyor. <laughs> Evet, benim bebeğimin ateşi yok artık. Banyo edince ateşimiz bitti. Aa, düşersin, yapma. Yaramaz seni. Hadi gel, hadi gel. Ne bebeğim? Düt düt mü istiyorsun? Düt düt olmaz ama, tamam mı? Yerimiz yok şu an, getiremeyiz. Efendim bebeğim. Düt düt nerede anneciğim? Nerede? Evet gitti. Hadi gel. Gel üstümüzü giyelim. Hadi bakalım. Efendim oğlum. Evet çocuklar, tulumumuzu da giydik. <laughs> Hadi bakalım gel. Hadi bir muz yiyelim, uyu artık. Hadi gel muzumuzu yiyelim artık, uyku vakti. Uyuyacağız, öğlen uykusu. Tamam mı bebeğim? Hadi anneciğim. Evet. Uyku vakti. Oo, yaramazlık yapıyor Kerim hala. Oradan oraya, oradan oraya sürükledin bizi. Teker teker bütün odaları dolaşıyoruz. Hadi gel anneciğim, gel. Gel bebeğim, gel. Kerim, yaramazlığı bırak artık. İyileştin sen. Aa, ateşi de yok artık Kerim'in arkadaşlar. Ateşi de yok. Bakın canlandı. Evet, bırak anneyi, bırak anneyi. <laughs> Anneyi bırak, anneyi bırak, anneyi bırak. Hadi gel, hadi gel muzumuzu yiyelim artık, uyku, uyku vakti. Uyuyacağız artık, tamam mı? Öğlen uykusu. Hadi bebeğim. Evet, hadi bakalım. Yaramazlık yok artık. Hadi gidelim, hadi gidelim. Gidelim artık.
Ay canı çok sevdi.
Gel. Evet, ayıcığını sevdi. <laughs> Hadi gidiyoruz artık. Gel. Tamam tamam, yeter Kerimciğim.
İleride olsaydı ayıcık da onun boyunda.
Evet. Çok şükür arkadaşlar ateşimiz yükselmedi. Banyodan sonra iyice ne düştü. Şöyle yakaladık. Yaramazlıklara devam. Kerim yaramazlık yapıyor şu an çocuklar.
Merhaba de bakalım. Aa, burada buralarda bizi kimler kimler izliyormuş biliyor musun Kerim? Bütün küçük çocuklar seni izliyormuş. Senin yaramazlıklarını görüyorlarmış. Bu çocuk ne kadar da yaramaz diyorlar acaba, değil mi? Evet, hı hı. Bir de diyor hı hı. Evet, Kerim şu an muzunu parçalamaya çalışıyor. Ver anne açsın ama izin vermiyorsun anne de açsın. Açayım mı? Aha, izin verdi. Açıyorum ha. Tamam mı? Evet. Al. Aa, düşürdün ama anneciğim. Yavaş. Ham. Hemen muzumuzu yiyip uyuyacağız artık. Çok geç oldu. Tamam mı? Saat üç oldu. Geciktik bayağı. Genelde Kerim bir buçuk iki gibi uyur çocuklar. Bugün saat üç oldu. Kerim yaramazlıkları bırakmadı. Tamam mı? Artık uyku vakti. Ateşimiz hiç kalmadı arkadaşlar. Hiç. Şu an sıfır ateş değil mi anneciğim? Aferin bize. Biz hemen oğluma güzel bir duş aldırdık. Ilık bir duş. Aa, hayır, çıkartmak yok. Hayır, bir daha çıkartma, tamam mı? Ye muzunu. Çıkartma annem, tamam mı? Bunu artık atacağım. Bunu çöpe atacağım, tamam mı anneciğim? Aferin sana. Sen çok akıllı bir bebeksin. Sen çok akıllı bir bebeksin. Hadi onu bitirsin çocuklar. Kerim muzunu bitirirken ben de bazı işlerimi yapayım. Sonra Kerim uyuduğu zaman onun uyku videosunu da tabii ki buradan çekeceğim arkadaşlar. Bugün saat ondan beri Kerim'i çekiyorum arkadaşlar. Şu an saat üç. Saat ondan beri çekim yapıyoruz ara ara arkadaşlar böyle. Evet çocuklar, sonunda Kerim uyudu. Ateşine de baktık. Ateşi de düşmüştü. Evet, uyusun artık. Hadi bakalım çocuklar, siz de artık öğlen uykusuna girebilirsiniz. Kerim uyudu, sıra sizde. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere çocuklar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyorsunuz.